Bugün Granny Remake'i bitireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Remake. Bu arada oyun bayağı bir donacak, haberiniz olsun. Bu ne ya? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Oyun öyle bir donacak ki. Bakın. Granny Remake Mobile'de zaten birazcık donma sorunları var birazcık. Ee, kritik sorunlar var. O yüzden bakalım nasıl olacak. Göreceğiz.
Granny.
Granny nerede lan? Geliyor vallahi billahi ya. Geliyor dakika başı bize vuruyor. Nerede lan? Yok lan burada. Aküyü buldum. Ay senin mobile nasıl sıçayım ya? E akü yok. Bunun aküsü nerede abi? Abi akü! Vallahi gelecek bize dalacak şimdi ya. Arkadaşlar bunun bilgisayar versiyonunu çekmem bilgisayar versiyonunu çekmemi isteyen aşağıdan videoyu like ve aboneleri bassınlar ki artık şunun bir bilgisayar sürümünü de bitir bitirelim yani mobil sürümünü bitir. Şunu enayi namına koy. Tövbe tövbe. Heh. Gel buyur. Çakal sopa. Ay. Ay cidden ödüm koptu ha. Vallahi billahi ödüm koptu. Kafayı yiyecektim az kala ya. Gördünüz mü? Abi izleyen olmadığı için göremezsiniz. Aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz.
Oğlum gelen de bir kişi sayısı olsa da gerek. Yani olsa gerek. Ayda yılda bir geldi zaten aklıma canlı yayın açmak. Vallahi YouTube'u bırakırım, haberiniz olsun. Zaten beni kimse tanımıyor. Vallahi vuracağım ha. Granny var ya. Buradan gelme, buradan gelme anan. Ya sen nereye kapıyı kırmaya çalışıyorsun ya? Ay bir de bunu buglu yapmışlar. Allah belanızı versin. Ya bu adaletli bir şey değil ya. Bu adaletli bir şey değil. Öf. Burada gel amına. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ya bunu niye yaptınız ya? Alt üstü bir Granny Remake, niye bunu böyle yaptınız? Vallahi insanı çıldırtırlar. Billahi de insanı çıldırtırlar ya. Alt üstü bir şey yapacaksınız, gitmişsiniz bunu koymuşsunuz ya. Ne diye yani, ne diye? Aç şu kapıyı. Artlara giremiyoruz. Biliyorsunuz ki normal Granny oynadığımız zaman bunların hepsi oluyor. Hemen görüyor. Gördünüz mü be? Orada kaydı geliyor. Oo, elma var. Domato. O bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Bu hiç iyi olmadı lan. Lan oğlum bu videoyu bir de kapak kapağı ekle bak, ekranı yakma. Ekranı yakma enayi. Enayi ekranı mı yakıyorsun? Enayi.
Ya. Ya on bir aboneye karşı bir abone mi? Oo. Yumruk Adam Minecraft diye de bir kanalımız var, haberiniz olsun. Ama bu S P X diye geçiyor. Senin ananı... Şunun sesini kapat. Ya şunun sesini kapatın ya. Ya şunun sesini kapatın ya. Ya şunun sesini kapatın ya. Bak babanızı şimdi var ya. Bunu oynayalım, bunu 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 bunu. Biz takipçi de olalım anasını satayım. Aşağıdaki anahtarlık salonu benim iyice e, tışık kafama gidiyor. Yani ben böyle bir şey görmedim. Gel gel. Gel. Neredesin? Zaten bitiremedik. Bu Rameki mobilim var ya şimdi. Vallahi oldu mu olmadı mı ben de bilmiyorum. Gelsin de göstersin. La gelme gelme bak bunu vur. Aferin. Aferin. İyi. Ama bu normal Granny'de böyle değil de haberiniz olsun. Ben bunu bir de bilgisayar versiyonunu çeksem müthiş olur var ya. Ağzına sıçtımın ya. Vallahi YouTube'dan ban yiyeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Öleceğiz, bir şey olacak. İnsana ban yedirtirler enayiler ya. Gerizekalı nerede gerizekalı? Gel gel. Babacığım var burada bak. Eh eh. Sen burada böyle, sen bilgisayar versiyonunda ne olursun? Heh. Enayi gibi telefona bakarsan, YouTube izlersen böyle göt gibi yerde kalırsın işte. Anladın mı? İşte böyle enayi gibi göt gibi izlersen telefonu YouTube'da kalırsın, Granny de senin kafana vurur bir tane.
Neden acaba? Neden onu söyle. Allah'ım ya. Nerede? Enayi yok ki enayi. Enayi nerede enayi? Ya düşürme şunu, düş. Var ya şu an bir buçuk saat oldu, yarım saat. Bunu gerizekalı bu gerizekalı uğraşmak var ya. Benim sinirimi... Ya ben bunu videosunu yaparsam var ya Emirhan Kuroğlu gibi mesela yani montaj yaparım. Emirhan Kuroğlu abimiz de buradan selam olsun. Ee, onu da söyleyeyim. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Çok. Ya niye arda arda geliyorsun ya? Ya niye arda arda? Hoppidi hoppidi yarakımın yeseni de darlagımın yollarına sallagım. Geliyorsun abi. Şöyle bakıyorsun ya kapının arasından. Diyor ki gel ha, geliyor bak. Geliş hızını görüyor musun? Yarrağım gibi geliyor bak, görüyor musun? Diye geliyor. Vallahi ben bunu... Ya geliyorsunuz neden hızlı ya? Öf. Pişman oldum, bu videoyu çekmeyeceğim. Bu arada garanti veriyorum, bunun videosu da gelmez. Beni bekleme sakın ha. Bana tuzak mı vurdun? Beni bekleme sakın ha. Bana tuzak mı vurdun? Enayi gibi ses dinletiyorum ya. İşte o benim zoruma gidiyor, gücüme gidiyor. Ya bunun... Ya bunun ben... Ya! Ya! Ya bunun... Ya bunun ben... Ya! Ya bunun... Ya bunun ben... Ya ben bunun var ya şimdi... Gel. E gel. E ne yapayım ben? Ne yapayım gel. Sohbet videosu yeniliyoruz ya burada. Hemen anca bu olur. Arkamdan geli. Dört tur atarsın, turlarsın burada. Heh, geliş o geliş. Gördün mü? Gelişi o geliş. Enayi bak nasıl geliyor, görüyor musun enayi? Beyinsiz. Ötlek kafa vurdu yine ağzıma gitti ya. Ya bak küfür etmek istemiyorum. Ötlek kafa vurdu yine ağzıma gitti ya. Ya bak Tamam abi öldür, bitti. Bu video bitsin ama bitiriyoruz diye bir video yok. Ne videosu? Canlı yayın diyorum ben buna. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Billahi de böyle bir şey olamaz. Allah'ım ya. Ya ne game over ekranı, ben zaten game over ekranlıyım. Sen ne diyorsun? Benim burada kafam çıktı. Senin haberin var mı? Yani benim burada kafam çıktı. Ya acaba bunda bir sorun mu var, bana mı öyle geliyor, yoksa ben deli olacağım birazdan. Ya deli olacağım, vallahi deli olacağım. Bu niye böyle yapıyor ya? Öf. Boynum ağrıdı ya. Ya yorumlarda bir şey yazın artık ya. Ee! Ama aç sesini ya. Ama aç ya. Bak ne yazmış buraya. bir, bir, iki, üç, dört. Ne yapayım? Of. Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya Allah ya. Ya gelme git ama. Ya adamlar diyecek ki sen haritayı geziyorsun amına koyayım. Sen haritayı geziyorsun ha. Ya sen haritayı Ya.